Evet, önemli maçtı. Zaten ligde bulunduğumuz konum ve puanımız artık herhangi bir maça önemli demeyi bile gerektirmiyor. Her puan altın değerinde. Evet, bugün burada olmaktan memnun değiliz ama gerçeği de görmeliyiz. Futbol tam da bu. Maça geldiğim zaman önde baskıyla Trabzonspor'u karşılamak için hazırlanmıştık. Oyun kurulumu sadece Uğurcan'ın üzerine bırakmak gibi bir planımız vardı. Gole kadar da Uğurcan'ın oyun kurulumları işte bulmaya çalıştığı bazen Nwakaeme, bazen Banza, bazen Draguş toplarıyla Trabzonspor organize olabildi. Yani gole kadar aslında rakibi kalemize çok yaklaştırmadık. Ama golden sonra hemen ertesinde bir gol yememiz, birebir koşu duellolarını, duellolarını kaybetmemiz e, bizi zor durumda bıraktı. iki sıfır tabii demoralize olduk. Erken iki oyuncu değişikliği, sistem değişikliği ve ilk yarı bitene kadar ki bocalamamız. İkinci yarıya daha organize, daha ne yaptığını bilen takım olarak çıktık. Rakip kaleyi daha çok zorlamaya başladık. Bu bizim daha aktif olmamızdan mıdır? Trabzonspor'un iki sıfırlık sonuca, sonucu elde ettikten sonra daha temkinli oynamasından mıdır? Bunun için bir elimde bir ölçek yok ama benim saha kenarında gördüğüm buydu. Ama burada da e, gerekli bitirici aksiyonlarda bulunamadık. Zaten on kişi kaldıktan sonra da e, hem iki farklı geride hem on kişiyle işimiz biraz daha zorlaştı. Bütün taktiksel e, diziliş, değişiklikler, sistem değişikliği bunlardan bağımsız söylemem gerekirse Trabzonspor'a bugün maçı kazandıran en önemli etken ikili mücadele kazanma oranıydı. Yani her şeyimizi verdik, topu kazanamadık. Her temasta topu kaybettik. Bu aslında bir futbol maçının diğer tarafa kayması için tek başına bile yeterli bir neden. Bizden daha diri, yere daha sağlam basan, temaslarda daha güçlü duran bir rakibimiz vardı. Ve maçın farkını da bence en çok bu belirledi. Tabii ki Fatih Hoca'nın taktiksel dizilişleri, e, çalışmalarını bir kenara bırakmıyorum. Mutlaka onların da önemi vardır. Trabzonspor'u tebrik ediyorum. Evet, bugün bizden daha iyi oynadılar. Oyuncularımın da ellerinden geleni yaptıklarını saha kenarından ben gördüm. Bugünkü en büyük sorunumuz elimizden geleni yapmanın bize yetmeyiş.
Yani elimizden gelen potansiyelini yukarı bir şekilde çıkarmamız ve bu kalan kritik periyotta dimdik ayakta mücadele ederek yolumuza devam etmemiz gerekir. Dediğim gibi ligin bu haftasında burada olmak istemezdik. Camiamızı burada konumlandırmak, endişelendirmek istemezdik. Ama bugün karşımızdaki gerçek tam da bu ve bunu tersine çevirip bir dirilmemiz, bir silkelenmemiz, bir ateş lazım bize. Onu da en kısa zamanda bir şekilde oturacağız, konuşacağız. Neler yapabileceğimizi birlik olup bunu başarmaya çalışacağız. Şöyle Antalya maçındaki o son iki gol, doksan ve doksan artıda gelen iki gol bence takımımı biraz sarstı diyeyim başka şeyleri düşünürken ve bir anda ertesinden gelen Bodrum maçı maalesef futbolda başımıza gelebilecek her kötü sekansın otuz dakika içerisinde yaşandığı bir oyun olarak bizi zorladı. E, Sivas maçına geldiğimiz zaman ben takımımın kazanabilecek kadar oynadığını düşünüyorum. Burada da skoru koruyamadık ve bugün buraya geldik ve net bir şekilde yenildik. Net bir şekilde kaybettik. Oyun olarak diyorum bunu. Bir kere takımımda fiziki olarak bir yalpalanma görüyorum. İkili mücadele kazanmakta her şeyini veren, rakibe çarpan ama çarptığı rakibtten daha fazla sarsılan oyuncular görüyorum. Bir kere bizim takımımızı bu daha üst bir nokta fiziksel olarak çıkarmamız için bir neden. Bir neden fiziksel durumumuz. İkinci neden belki olayın ciddiyetini yeterince kavrayamamamız. Biz iyi takımız, bize bir şey olmaz hayalciliği. Üçüncüsü de artık bu kadar bahane yeter. Benim takımımı daha iyi hazırlamam lazım. Ne diyeyim yani şimdi bir sürü şey var. Sakatlıklardan mı bahsedeyim, ondan mı, bahane mi bulayım yani yok. Benim takımımı daha iyi hazırlamam lazım ve şu periyotta ben bu konuda iyi değilim. İlhan Palut olarak.